Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugünün menüsünde yeni başlayanlar için böyle faydalı olabileceğini düşündüğüm birkaç bilgi vermek istiyorum. Mesela benzin nasıl yapılır? Veya emici madde nedir? Nerede kullanılır? Barut ne işe yarar? Ya da barut nasıl yapılır? Gibi gibi. Böyle bilgiler vermeye çalışacağım. Bu arada bir tane arkadaşımız HZ Giga diye isimli arkadaşımız benzin kopyasını yapmak istiyorum. Biraz daha böyle gösterebilir misin detaylı demiş. Şöyle girişten geldiğinde hemen karşında bir tane merdiven var sağ tarafta. Yerlerimiz, şöyle alt tarafı gezeyim. Buradan üst kata çıkıyoruz. Yine şöyle bir ufak tur atayım. Ardından tekrar aşağıya indiğimizde hemen buradan yandaki seraya geçiyorum. Seradan çıktığımızda burada varilim var. Bira yapmayı falan filan gösteriyorum. Tek replikatör, endüstriyel öğütücü, burada endüstriyel rafineri ocağı ve tek teleporter var. Bu kadar. Başka bir şey yok. Evet, şimdi geçelim. Öncelikle benzin nasıl yapılır? Benzini kullanmak için ya da benzin nerede kullanılır? Şimdi bir saniye hemen şuraya gideyim, şunu keseyim. Deri toplamak için hayvan öldüreceksiniz ve işte bunun gibi deri ve çiğ et toplayabiliyorsunuz. Ardından ilkel bir şekilde olan rafineri ocağı var. Bir de şöyle gelişmiş endüstriyel rafineri ocağı var. Rafineri ocağının içine topladığınız petrolleri, peki bu petroller nasıl toplanıyor? Şöyle suyun altında petrol kayaları var. Misal şu. Yağlı kaya diyor. Vurduğunuz zaman 20 tane petrol veriyor. Ya da ne oluyor lan? Evet, tusunuz varsa şöyle yakalayıp yavaş yavaş kesiyor. İlla suyun altına girmenize de gerek yok. Bir de şöyle baltayla deneyeyim bakayım. Baltayla ne kadar verecek. Baltayla daha az veriyor. Veya hazır şurada ne güzel. Ne güzel basilomuz var. Veya geldiniz bir tane basilo buldunuz ama basiloya saldırırken dikkat edin. Etrafında mantisler dolanıyor. Ve siz basiloya saldırdığınız zaman etrafındaki mantisler de size saldırıyor. Şöyle basiloyu öldürüyorsunuz. Basiloyu öldürmek zor değil bu arada. Sadece yanındaki, o size zarar veremiyor zaten. Yanındaki mantisleri öldürün yeter. Bizim kendi topladığımız 3 tane petrol kayası kırdık. 42 tane verdi.
250 tane vardı bende zaten. Bir 250 kadar da bir tane basili öldürünce vermiş oldu. Ayrıca Tuso kendi kendine böyle bir petrol üretiyor. Bunu da Tuso'nuz varsa tabi kullanabilirsiniz. Suyun altından bir çıkalım. Şuralarda vardır inşallah. Var mı? Yok. Heh, var var. Ulan sıkıştım mı? Heh. Tabii çıkarken dikkat edin. Sağda solda şeyler var. Köpek balığı vesaire olabiliyor. Şimdi hızlıca şöyle bir karaya çıkalım. Karadaki petrol kayalarda yine aynı şekilde parlak oluyor zaten. Hemen gördüğünüzü anlarsınız. Buralardan toplayabilirsiniz. Şimdi gidelim biz base'imize dönelim. Bu arada bu petrolü toplamak için karada ankilo, suda da dunkleler var. Biliyorsunuzdur. Dunkleosteus diye bir deniz canlısı. Onları kullanarak daha fazla elde edebilirsiniz. Nasıl toplandığını gösterdiğimize göre deri ve petrol lazım bize. Bunları atıyoruz rafineri ocağına ve odunumuz varsa, ki olması lazım, onun haricinde çalıştıramıyorsunuz zaten. Çalıştırıyoruz ve 25 saniye sonra benzine sahip olabiliyoruz. Aynı işlemi endüstriyel rafineri ocağında yapıyoruz. Fakat endüstriyel rafineri ocağını çalıştırmamız için zaten bizim benzine ihtiyacımız var. Benzin olmadan burayı çalıştıramıyoruz. O yüzden ilk başta ilkeli olarak rafineri ocağında şöyle oluşan benzinimizi alıyoruz. Aldık. Daha sonrasında endüstriyel rafineri ocağına geliyoruz. Petrolümüzü falan filan aktarıyoruz. Çalıştırıyoruz. Yine yaklaşık evet 30 saniyede. Ama bu sefer daha fazla bir şekilde benzin sahibi oluyoruz. Peki bu benzini nerede kullanıyoruz? Hemen söyleyeyim size. Dediğim gibi bu endüstriyel rafineri ocağında kullanabiliyoruz. Jeneratörde kullanabiliyoruz. Fabrikatör, endüstriyel fırın, öğütücü, kimya tezgahı, buralarda kullanabiliyoruz. Ve bu sayede de benzinimize sahip olduk. Mesela gösterelim hemen. Şunu aktardık. Hazır az önce et kasmıştım birazcık. Et kasım demeyeyim de. Endüstriyel ızgaraya geldik. Bunun çalışması için benzine ihtiyaç var. Benzini atıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Şöyle etlerimizi atalım. Ve burada yemek sahibi olabiliyorsunuz. Veya geliyorsunuz buraya fabrikatör. Fabrikatör çalıştırmak için yine benzine ihtiyacınız var. Veya kimya tezgahı veya endüstriyel fırın. Buralarda kullanabiliyorsunuz. Şimdi geçelim çimentoya. Çimento başta önemli bir malzeme. Harç havaneli ve kimya tezgahında yapabiliyorsunuz. Tabii kimya tezgahınız olmazsa yine dediğim gibi ilkel bir şekilde şöyle çimento harcını burada yapabilirsiniz. Gereken malzemeler kitin, keratin ve taş. Benim üzerimde hiç var mı kitin, keratin? Yokmuş. Taşımızı atalım. Ardından şöyle kitin ya da keratin fark etmez. Kitin kasmak için de en iyi yer bence Güney Mağarası. Oraya güzel bir tane kurtla ya da raptörle neyse güçlü bir hayvanla gittiğiniz zaman bolca kitin kasabilirsiniz. Ya da şöyle işte kitin ya da keratin. Buraya basıyoruz. Şöyle bir tane çimento üretebiliyoruz. Yani burada istediğiniz kadar üretebilirsiniz tabii ki de. Ama şunların hepsini harcamayayım. Bir de geleyim kimya tezgahına. Buraya koyuyorum. Çalıştırıyorum. Burada zaten istenilen malzemeyi gösteriyor. 16-32. Bastığınız zaman hızlı bir şekilde bir tane 6 veriyor. Burada bir tane yapabilirken burada 6 tane. Tabi ona göre de malzeme farkı var. Bu arada çimentoyu taşırken, çimentoyu sadece böyle kendiniz üretmenize gerek yok. Kunduz yuvaları veya salyangozlar var. Dev salyangozlar. Kunduz yuvalarından bulabilirsiniz veya salyangozdan çıkan o malzeme de çimento yerine kullanılabiliyor. Ve bu çimentoyu atla yani Equus ya da Unicorn'la taşırsanız %80 ağırlığını düşürebilirsiniz taşırken. Elektroniklere geçelim. Elektronikler fabrikatörde üretebiliyorsunuz. Gereken malzemeler de zaten üzerine geldiğinizde gözüküyor. Silika incileri ve metal külçeler. Peki bu elektronik nerede kullanılıyor? Klimada, kimya tezgahında, jeneratörde, bunların üretiminde elektronikler lazım. Prizde, işte ne deniyor buna? Asansör yapmada, ışık yapmada, buzdolabında veya flashlight yapmada, holoda, lazer, silah takılan malzemeler bunlar. Auto turret yapmada, C4 yapma veya C4 uzaktan kontrolü için, su altı mayını için veya elektrik prot yapmak için. Mesela buralarda zaten görüyorsunuz. Mesela bu kablolarda yok fakat prizde var. Buzdolabında var. İşte holo dürbünde var. Su altı mayın için lazım gibi gibi. Elektrikli sopa da bu işte. Buralarda kullanabiliyorsunuz. Bunu yapmak için gereken malzemeler de silika incileri ve metal. Silika incisini nereden buluyorsunuz derseniz hemen şöyle çıkayım göstereyim.
Sahillerde, kıyılarda şöyle bol miktarda bulabilirsiniz. Veya fener balığınız varsa, ki bende vardı ama duruyor mu bilmiyorum. Benim deniz hayvanlarım gitmiş ya. Nerede benim fener balığım? Bu ne? Bir bakayım şurada ya. Benim fener balığım nerede? Yok. Çok da güzeldi ya. Angler diye yazsak çıkar mı acaba? Yok. Ölmüş. Neyse. Onunla da gidip su altındaki beyaz incileri, yani silika pearl'leri toplayabilirsiniz. Ve gelip fabrikatörde elektroniği oluşturabilirsiniz. Şimdi gelirsek, illa PvE de olsa, PvP de olsa, single player de olsa mermi lazım, şart yani. Burada da yapabileceğiniz mermiler, pompalı mermisi, taramalı mermisi, sniper mermisi gibi birçok mermi çeşidi var. Şöyle basit tüfek mermisinden tutun el bombasına kadar bunların hepsinde barut lazım. Peki barutu yapmak için ne lazım? Şimdi yine geleyim ben buraya. Harç havaneli de yapabilirsiniz. Gereken kıvılcım tozu ve kömür. Burada birer birer istiyor. Kimya tezgahına geldiğiniz zaman burada 4-4 atıp içine atıp yapabiliyorsunuz. Mesela şurada benim kömürüm vardı. Evet, olmuş, güzel. Hemen geliyoruz. Burada yalnız benim şeyim yok ya. Taşım yok. Olay değildi. Şuradan birazcık taş ver bakayım bana. Kıvılcım tozu yapmada böyle. Şöyle çakmak taşı ve taşı birleştiriyorsunuz. İki tane çakmak taşı, bir tane de taş istiyor. Ardından böyle kıvılcım tozuna sahip oluyorsunuz. Kömürü atıyorsunuz. İstenen malzeme bir tane kıvılcım tozu, bir tane kömür. Bu sayede harç havaneli de yapabilirsiniz. Ama daha hızlı ve daha fazla elde etmek istiyorsanız, yani burada üretimde çok fazla, çok hızlı yapıyor. Hemen tak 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 hallediyor. Mesela şunu da atalım. Desenize şunu. Yani kısa sürede çok daha fazla elde edebiliyorsunuz. Kimya tezgahının özelliği de bu.
Şöyle bir gaz maskesi yapmak istiyorsunuz. Bunun için gereken malzemeler emici madde, kristal ve polimer. Buraya gelmeden önce polimeri nasıl yapacağız? Yine fabrikatör lazım bunu yapmak için. Ve fabrikatörde yapmak istiyorsanız polimeri obsidyen ve çimento harcı lazım. Obsidyen ne? Obsidyen daha var biliyorsunuz. Oradan toplayabilirsiniz. Şimdi gelelim gaz maskesi için. Bu emici maddeyi nereden bulacağız? Hemen onu da anlatalım. Şöyle bir tane tuso buluyoruz. Bu arada bana göre en tehlikeli... Aa, Liopleurodon geldi. Gel gel, sen de ölürsün. Ama dur, önce bir şunu keseyim. Şimdi bu tusoyu kestik. Envanterimde hiç yoktu zaten benim emici madde. Bakalım verdi mi? Verdiğini gördüm ben ama bak, bir tane vermiş. İyi. Yani az daha vereydi iyiydi ya. Bir dakika, bir şey konuşuyoruz. Bir saniye. Şimdi bu Tuso'nun çantası var mı? Bir ona bakacağım. Yok. Ya eskiden bunlar siyah inci de verdi ya. Keşke bir de ondan alaydım. Neyse. Evet, emici maddeyi de bu sayede, yani Tusu öldürerek buluyoruz. Ama bana göre oyundaki en tehlikeli hayvanlardan bir tanesi. Yani sizi yakaladığı zaman bırakmıyor ve artık öldünüz demek. O yüzden güçlü bir su canlınızın olması lazım. Bir de çok derinlerde bulunuyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bu malzemeleri topladıktan sonra geliyoruz bir tane gaz maskesi üretiyoruz ki bende var zaten, üzerimde de şu an görüyorsunuz. Bunu kuşandığımız zaman giyiyoruz. Şöyle bir görüntümüz bozuluyor. Fakat bu ne işe yarıyor? Hemen şöyle bir kıyıya gideyim. Dilo'da böyle canlı canlı görelim. Dilo'nun tükürüğü var ya, ondan etkilenmiyorsunuz. Ayrıca zehirli böyle gaz bombaları var. Onlardan etkilenmiyorsunuz. Bir de yere bağlanılan yine zehirli bir şey var. Tuzak var. Ondan etkilenmiyorsunuz. Hiçbir tane Dilo yok mu ya burada? Aha. Gel. Normalde şunu çıkartayım. Ay kaydediliyor ne ya. Çıkart. Bir daha tükürün lan bakayım. Tükür bakayım. Heh. Bu gaz maskesi olmadığı zaman görüntü bu şekilde oluyor. Böyle bir etkisi var. Tamam. Tamam, teşekkürler. Hadi çekin.
Ve tabii ki de en önemli kullanıldığı yerde zehir mağarası. Oraya bu maske olmadan girdiğiniz zaman yavaş yavaş zehirleniyorsunuz ve ölüyorsunuz. Peki bu gaz maskesini üretmek için bunlar çok zor ya, nasıl elde edebilirim başka derseniz de hemen onu göstereyim. Ama nasıl göstereceğim? Şunu yersek ölüyor muyduk ya direkt? Kullan. Heh, güzel. Şurada bir doğalım. Yeti mağarasına geliyorsunuz. Haritada görmüşsünüzdür zaten konumunu. Burada eseri alıyoruz. Şöyle atlayalım. Hoppa. Bu 370'miş, 330'muş. Bu arada bir de fener balığı bakayım. 380, sen kaçsın? 385. Yok. Gelin öldürün beni hadi. De bunda bendeki oyun ayarlarında öldüğüm zaman malzemelerim gitmediği için yani sadece su ve yemek gidiyor. Yani tüketilebilir malzemeler gidiyor. O yüzden buradan eseri alıyorum. Ölüyorum. Ardından obeliskte doğuyorum. Ya da dikili taş diğer adıyla. Ya burada ilk de çıkar inşallah ya. Gelip bu eseri bağışlıyoruz. Bakalım çıkacak mı? İlk de çıksa da fazla uğraştırmasa. Hı, süper. Ve böylece gaz maskesi sahibi olmuş oldum. Bu kaçmış? Bu 300. Bu daha iyiymiş. Şu kaçmış? 284. Hazır şöyle gelmişken bakayım şu planlara. Kardeşim bu nedir ya? Evet. Bu videoda da bunlardan bahsetmiş olduk. Yeni başlayanlar için ya da belki bilmeyenler vardır. Onlar için bunları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu arada 5K olmamıza da çok çok az kaldı. Yani en son baktığımda 6-7 kişi kalmıştı. Umarım 5K'ya da en kısa sürede ulaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada video <laughs> F ile karıştı biraz ama video önerileriniz varsa yorumlarda da bunu belirtirseniz sevinirim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız bize destek olmuş olursunuz. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.